Berat Kandili hedeflerim. 24 Şubat Cumartesi'yi 25 Şubat Pazar gününe bağlayan gece Kandil gecesidir. Aynı zamanda 25 Şubat Pazar günü de Kandil günüdür. Bugünün gecesini uyanık ve ibadetle, gündüzünü ise oruçlu geçirmeye dikkat edin dostlar. Pekala, Berat gecesinin önemi nedir? Allah Azze ve Celle tüm şeyleri Berat gecesinde takdir eder. Kadir gecesi gelince de bu şeyleri sahiplerine teslim eder. Bir sene boyunca hayırlı kaderler yazılması, ömrün uzaması, o sene ölümden korunulması, rızka bereket, insanlara muhtaç olmamak, o yıl ölecek insanların isimleri kaydedilip ölüm meleğine teslim edildiği de söylenmiştir. Berat gecesi namazı akşam namazından sonra 6 rekat olarak kılın. Niyet ettim Allah rızası için Berat gecesi namazı kılmaya diyerekten başlayabilirsiniz. Her rekatta bir Fatiha suresi, ardından 6 İhlas suresi okunur. 2 rekatta bir selam vererek 6 rekat tamamlanır. Her iki rekatın selamından sonra bir Yasin-i Şerif okunur. Birinci Yasin-i Şerif'in niyeti uzun ömür ve ömrüne bereket. İkinci Yasin'in niyeti rızka bereket, kaza ve belanın defi. Üçüncü Yasin'in niyeti insanlara muhtaç olmama ve imanla ölebilmek için. Bu niyetler yapıldıktan sonra 10 defa Berat gecesi duası okunur. Duayı şu an ekranlarda veriyorum. Videoyu durdurup ekran görüntüsü alarak okuyabilirsiniz. Mevlam kabul eylesin. Berat gecesi oruç tutarsan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, Şaban'ın yarısı yani Berat gecesi olunca gecesini ibadetle geçirin. Gününde de oruç tutun. Allah Azze ve Celle'nin meleklerini 7. kat semadan dünyaya inişleri Şaban'ın 15. gecesinde gerçekleşir. O halde bugünün orucuna rağbet edin. Şaban-ı Şerif'in 15. gününü salih insanlar ve cinlerle, kuşlar, yabani hayvanlar, yırtıcı hayvanlar, davarlar, denizin balıkları ve yeryüzünün böcekleri bile oruçlu geçirir. 15. günün orucuna 300 bin senelik ecir verilir. Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları, yapmış olduğunuz ibadetleri kabul ve makbul eylesin.